Brawl Stars çekeyim derken güncelle abi, güncelle. Bir iş çıkar. Güncelleniyor mu şu an bro bro?
No rest for the wicked.
Oh, oho, oho, oho. Oho, oho. <laughs> Tost. Arkadaşlar, tost yiyeyim derken boğazıma şey geldi. Peyniri geldi. Ondan <laughs> ya. Abi tosttan soğudum ya. Isırık alacağım da şimdi. Neyse, boş ver ya. Oyun baş. Gel yerine başka bir görev aldım. Allah'ım teşekkür ederim. Ya hasar versin yeter çünkü ben savaş topunda hasar veririm abi. Aga be, tostum da bitti. Kaybettik ama iyi hasar verdim. Sultan Semih golü. Aga be. Trick shot atmayı denedim, atamadım ya. Öyle bir trick shot attım ki görmeniz lazımdı. Adamların arasından şık şak şık şak diye. Bana bir mesaj geldi. Okuyalım bakalım. Birinci oldum. Alperen gitmiş gelmiş. Gelmiş gitmiş diyelim. Biz 200 bin der miydik lan? Ne ara 200 bine düştük? Enes adam neredesin Enes adam? Enes adam yeni hesap açmıştı da 800'lük kupalı. Kulüp ligi haftasında Enes adam. Enes birinci. Ben kaçıncıyım? 12.yim. Üçüncü de üçüncü etkinlik liginde yok. Ya ne yapıyorum ben ya? Neyse bakalım. Çok uzaklaştı kazanır. Son saniye kaybettik, iyi mi? Ne kadar hasar vurmuşum? Oo, 30 bin hasar kalmış, iyi. El Pomo hiç atlayamıyorum ki. Ya biz nasıl sarsız adam gitti, biz hala da ölümlerle. Neyse, en azından bir tane 15 bin falan filan bir şey kalmıştır. Bunu izleyin bakalım. Bu kadar. Ayıp oldu ama Bilal. Hadi hadi gel bakalım. Oh be. Mega geliyor mu? Geliyor mu Mega? 200 kaldı. Evet, 200 kaldı. 200 de burada yapacağım. En düşük karakter abi. En az kupa Gus. Zaten ben Gus'la oynamıyorum ki. Gus çok dandik ya. Ya yeni gelen karakterin illa biri eğer Süper Ender olursa yeni gelen bir karakter anlayın ki dandiktir.
Şunu al ya, şu boş. Şu kardı al. Gus'tan oynuyorum diye Gus'a vermek istiyorum. Hak vermeyeyim hatta ya. Kime vereyim? Edgar. İlk mega kutudan bana Edgar çıkmıştı. Yani Edgar benim için Edgar'lı. Evet, Edgar'lı. Öyle geliyor. Abi Gus hariç başka bir karakter mi seçelim? Kuz 5 vuruşla bir kutuyu kırıyor ya. Bir savaş. Finally. Bari son savaşı da çekeriz be. Değil mi? Bo sayesinde kazandım. Bo çünkü kutuları kırmasaydı ben hiçbir şekilde yük alamayacaktım ve direkt ölecektim. Bo adamsın.
This could get dangerous.
Şurada da var da Tara. Evet, o hareket moduna geçtiğine göre artık kaybedeceğiz.
This place is scary.
Ben niye burada duruyorum abi? Bu benim içimden geçecek. Evet. <laughs> Sıkmasaydım kaybedecektim yalnız. Harbi kaybederdim. <coughs> Ada he, bu ölüyordum. Aa Lola Lola sen girme Lola, sen uzak menzillisin ama ben de uzak menzilliyim. Ne var? Ne var ya? Biz de uzak menzilliyiz. Hayırdır?
Get dangerous.
Aa Griff. Griff çok yüklüsün. İçinden geçeceğim. Geçemedim içinden. Neyse. En azından kupa aldık. Küçük bir karakter diye. Çekmeyeceğim çünkü uzuyor video. Abi duraydın rahat rahat gideydik alayım mı mümkün? Ya bu zaten. Bakın 3 hakkımı da kullandım. 5000 saate gülüyorsun Gus. Mega kutu açılımı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mega kutu açılımı yapıyoruz.
Is that Spike?
Gus. Bir taktik denemek istiyorum. Hakkımı istiyorum. Seç şöyle. Şunu seç abi. Bir arkadaşımız şöyle bir taktik de demiş. Neredeydi o? Neredesin? Bulamadım iyi mi? Nerede ya bu? Heh. Habire tıkla diyordu. Ay dur, hatalı oldu. Sonra böyle tıkla. Böyle böyle çevir çevir çevir.
Time to brawl. Yeah. Time to brawl.
Deneyeceğiz. Eğitim alanında bir dev robotu öldürene kadar deneyecek misin? Uğraştım ama yorulmadım. Zaten ben 3 atışımdan bunun 10.000 canını götürüyorum. Yani biraz kolay olacak bu. Geçtim senle dolu sokaklardan. O kadar canı telef oldu. 5000 saat sonucunda dev gibi robotumuzu alt ettik. Hadi. Ya. Bakalım çıkacak mı taktiğimiz? Arkadaşımız denemişti taktiği. Çıkarsa söyleyeyim mi? Baş çık.